Kişilerin bir zenginliğe kavuştuğunu, bir berekete kavuştuğunu, yani bunun karşılığında cennetle müjdeleneceği haberi var. Allah'a inkar edenlerin ise yani onların bahçelerinin kupkuru olacağı, bir gökten, işte burada diyor ya, işte gökten inen bir felaketle bir afet geldi, işte varını yoğunu alıp götürdü. Yani onun karşılığında cehennem olacağını anlatan bir şey bu. Ama bunu birçok kişi Allah bir fiil dünyada insanların işlerine müdahil olduğunu anlıyorlar.
Çok güzel Yücel Hocam.
Bu konuda.
Yani burada Allah'ın müdahalesi değil, dünya hayatı inişli çıkışlı bir yol oldu. Bazen kıtlık, kuraklık, bazen bolluk, bazen deprem, bazen sel felaketleri, bazen şimşek, bazen olağanüstü haller ortaya çıkıyor. Bu inanan inanmayan diye ayırt etmeden kim ona gerekli tedbiri almazsa işte hepsi o tedbiri alamadığından dolayı ölüyor, yok oluyor, bahçesi efendim sel alıyor, değişik ifadelerle zarar görüyor. İşte burada hani Enfal suresi 17. ayette o okları sen atmadın ama onları Allah attı, onları sen öldürmedin ama onları Allah öldürdü ifadesini kullanırken insanların yaptığı güzel davranışları da ben yaptım diyor Allah. Bundan dolayı kesinlikle Allah'ın özel bir müdahalesi olmadığı halde böyle sanki Allah'ın müdahalesi var gibi anlaşılıyor ayet ama hani yine diyor ya, eğer suç işleyenlerin cezasını dünya hayatında hemencecik verecek olsaydık yerin sırtı üzerinde bir tek canlı bile bırakmazdık. Onları adı konulmuş bir süreye erteliyoruz diyor. Bir ayette de şöyle diyor. Neredeyse o inkar edenlere ahiret aleminde ebedi cehennemin olduğunu gizleyecektim ifadesi kullanıyor. Yani onlara gizleyeceğim, var demeyeceğim onlara. Onlar varıp orada bu yaptıkları zulümleri hiç uyarı olmadan ebedi cehennemi hak etmiş olarak girecekler diye anlatıyordu. İşte Allah her şeyi net bir şekilde bildiriyor. Ne diyor?
Biz bundan habersizlik dememeniz için böyle yaptık ifadesiyle anlatıyor. Yani her şeyi Allah açık ve net olarak bildirmiş. Dileyen şükretsin bu bilgilerden sonra, dileyen de nankör olsun ifadesiyle olayı kapatıyor, noktalıyor diye düşünüyorum.
Evet.
Hocam bir de burada bu kendini işte gurur kibire kapılan kişi aslında salim kafayla düşünen herkes her şeyin son bulacağını biliyor. Hiçbir şey olmasa bile ölüm gelecek, yaşlanıp öleceğini biliyor. Onu salim kafayla düşünse herkes kabul eder. O da kendisi de bilir bunu. Ama dediğin gibi gurur, kibir Allah şeysi olmayınca hepsini unutturuyor. Sanki kendini ebediymiş gibi görmeye başlıyor.
İşte
Peki Yücel Hocam, ben burada sana bir şey sorayım. Şimdi sen dedin ya, bazıları diyorlar ki işte Allah bu bahçelere yıldırım göndermiş, yakmış.
Evet.
Neden yakmış? O adam demiş ki bunu ben yaptım, işte paylaşmamış fakirlerle, böyle yapmış. Peki bu ceza sadece o adama mahsus bir şey mi? Bugün dünyanın çeşitli devletleri bırak kendi bahçelerini bunu bana Allah verdi demeyi, başkalarının bahçelerini, hayatını talan ediyor. Bir girdiği zaman bir ülkeye 1 milyon, 2 milyon insan öldürüyor. Bugün Afganistan'a bir bak, eli, ayağı, bacağı kopuk çocuklar ordusu var. Çocuklar. Üstelik daha ıssız. Şimdi o zaman bahçesine inşallah maşallah demedi diye ateş gönderip yakan Allah, yarattığı çocukları bu zalimler, emperyalist güçler çatır çatır öldürüyor, patlatıyor. Hem de öyle bir bahçe, iki bahçe, üç beş değil, milyonlarca insanı, aileyi kasıp kavuruyor. Niye Allah onlara şimşek gönderip de engellemiyor o zaman?
Bir de yüzyıllardan beri yapıyorlar bunu.
Tabii. Kendi peygamberlerini öldürüyorlar.
Yani böyle,
Allah şimşek göndermiyor. Ondan sonra bahçesine girince maşallah inşallah Allah verdi demeyen şeyi gidiyor bahçesini yakıyor. Bu dengesizlik değil mi?
evet. Yani bunlar
Evet, tabii işte dünya ahiret karşılaştırması yaptığını göremiyorlar <laughs> burada hocam.
Tevfik abi bu dediğiniz şeyden aynısını söyledim ben. Ama yani bir noktada geliyor, orada duruyor işte yani. Bunlar konuştuğu zaman duruyor yani.
Eyvallah. Yücel Hocam, durmak isteyen durur, gitmek isteyen gider. Bu kişinin kabiliyetine göre, hakikate olan ilgisine göre bu değişir. Biz herkese bunu anlatacağız da herkes yarın inanacak diye bir şey yok.
Allah'ın diğer ayetlerinde de Fatır Suresi 45'te, Nahl Suresi 61'de eğer Allah yaptıkları yüzünden insanları hemencecik yakalayıverecek olsaydı yeryüzünün sırtında bir tek canlı kalmazdı diyor. Ya Allah hem böyle söyleyip sonra da gidip o bahçe sahibine şimşek batıyor. Ya o zaman Allah yalan söylüyor.
Öyle olur.
İşte o geri zekalılar bu bahçe sahipleri kıssalarını okudukları zaman bak burada böyleymiş deyip ama öbür ayetlere gelince ses soluğu çıkmıyor.
Öyle düşün.
Anlamıyorlar yani. Hayırlısı. Peki. Allah razı olsun. Yarın inşallah 20 kaçta kalmıştık?
Allah razı olsun.
41'e okuduk.
41'de kalmıştık.
42'ye geleceğiz hocam inşallah.
42'den devam ederiz.
Selamun Aleyküm. Allah'a emanet olun.
Hayırlı geceler.
Selam.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.